Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Bugün gene bir tane karakterimizi bir K yapma yolunda ilerliyoruz. Karakterimizi birazdan sizlere göstereceğim. Öncesinde sizlere bir konudan bahsetmek istiyorum. Dünkü yayınımızda toplamda altı tane YouTuber bir iddiaya girdik. Dediler ki bana kırk iki bin yüz kupa olamazsın. Sen kırk iki bin yüz kupa ol. Fuat dedi ki sana iki bin taş vereceğim. Onur üç tane Brawl Pass vereceğim. Yunus iki tane Brawl Pass vereceğim. Slorian. Akın Güngör iki tane Brawl Pass vereceğim. Harun da üç tane Brawl Pass vereceğim dedi. Yanlış hatırlıyor olabilirim. Onun kaydını yarınki videoda sizlerle paylaşacağım. Ben de bu iddiadan sonra hemen hemen bütün karakterlerimi bir K yolunda ilerletmeye karar aldım. Ve bu da bizim ilk bir K videomuz olacak. Dün gece beş buçuk saat yayın yaptım. beş buçuk yayın saatlik yayından sonrasında hiç durmadan kasmaya tekrardan devam ettim. Şu anda sabah saatlerine doğru yaklaştık. Hatta sabah saat sekiz, bayağı uzun bir emek verdik arkadaşlar. Hatta ben sizlere şöyle bir saatte bir göstereyim, bir görün arkadaşlar. Sabah saat sekizdeyiz. Çok uzun süreden beri oynuyoruz. Siz de bu videoya güzel bir like atarak da bizim emeklerimizin karşılığını verirseniz sevinirim. Yanımda gene Zülfü ile Ali var arkadaşlar. Hazır vereceğim. Beklemesi bir beş on dakika kadar sürüyor. Zaten beklemek insanı yoruyor. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi. Maç bulsun. Daha sonrasında gelelim. Ee, aslında maçlar kısa sürüyor. Doğru. Ama gerçekten var ya, beklemesi inanın çok uzun sürüyor. Yani beş dakikadan fazla bekliyorum diyebilirim ya. Bir maç için. Bu şekilde mid'e alıyoruz. Ee, ve mid'den daha sonrasında lane'lere yardım ediyoruz. Bu şekilde bir ilerleme yapıyoruz. Genelde tik, atıcı, e, şu anki kullandığımız karakterler vesaire falan çok geliyor. Böyle geliyor kardeşim. Oradan kapatıyoruz. Sinirleniyor. Tekrardan geliyor. Vuruyoruz ve bayıltıyoruz. Şanslı o çocuk, biliyor musun? Hayatta bu kadar şansın olsa yeterli. Nereye gidiyor lan o? Gitti şeye. Bak aralarında kavga etmeye başladılar. Şimdi Nor aha dönüyor. Kardeşim ne oldu be? Anladınız değil mi? Oyuncuyu anlıyorlar ya. Oyuncuyu tanıyorlar arkadaşlar. Yani oyuncu oldu. Oyuncu oldukları, ulan tam kafamı karıştırdı. Oyuncu oldukları zaman oyuncuları tanıyorlar. Tara halen geçit basıyor. Kardeşim geçit bastığın zaman bir şey yapmıyor. O bizi çekebilir bu arada. Ben gene şurayı kapatacağım. Çok güzel kapatmadım mı ya? Bak çekti, biliyorum ya. Ha. Dur lan, dur lan, öldürme lan dayı. Maç win arkadaşlar. Kaç kupa olduk bir bakmak istiyorum. dokuz yüz yetmiş dokuz arkadaşlar. Çok yakınız. Aşırı yakınız. Şimdi bir tane maç daha bulması gerekecek ve çok uzun sürüyor. Yani inanın ben çok yıprandım ya. Bu bir K'ları kasmak gerçekten çok yıpratıcı. Gerçekten çok fazlasıyla emek istiyor. İnanın beklemesi çok yoruyor insanı. Mesela şunu söyleyeyim, hani ondan sonra diğer maça geçelim. Burada bir tane maç atıyoruz. Diğer maç arasındaki beş tane beş dakikalık bir bekleme süreci oluyor ya. O, o süreçte elin soğuyor. Elin soğuduğu için de tekrardan yeniden bir ısınma aşaması oluyor. Yani karşısına da böyle yine güzel bir komp atarsa da battı balık yan gider. Al işte komp attı bak kanka, görüyor musun? Karşı taraftaki komp. Güzel bir komp hem de. Aynen ikiniz aynı yerden gidin kanka, doğru.
Bayıldı o. Sen de bayıldın ama. Destek at buna. Bayılmayayım, bayılmayayım, bayılmayayım. Bayılmadım. Tamam ama midi kaybettik kanka. Böyle bir de, böyle de bir şey var. Yo, geri aldık. İçeride Emz var. Ya bayılmamam lazımdı orada benim ya. Bayıldığım zaman iş bitiyor arkadaşlar. Midde kesinlikle şeyin kalmaması lazım. Dur ben mikrofonu kapatayım. Emz'e baksana dayı nasıl oynuyor. Tamam tamam, yattınız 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 kardeşim. Şimdi buradan burayı kapattıktan sonra burası bizim için çok basit oluyor arkadaşlar. Şurayı kapatmamız gerekiyor. Gitme gitme dayı, oradan bayılırsın sen. Şuradan bir tane çalı yemem lazım. Tamam, o da bayıldı. Mük tertemiz. Muhtemelen bunlar da bir K kasan arkadaşlardan bir tanesi. Ee, ama tabii ki bizim daha önceliğimiz olduğu için kim kasmamız lazım. Kötü kötü. Kötü kötü kötü. Güzel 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 güzel. Oğlum be. Aga buga be. Aga buga be. Mük. Gerçekten bütün enerjiyi bitirdim bugün ya. Cidden arkadaşlar. Bugün o kadar fazla enerji harcadım ki anlatamam. Dedim ya beş buçuk saatlik yayının sonrasında bir de bunun işe kalkıştık. Ee, geldiğim durum hal şu anda <laughs> tamamıyla bu. Amber'a destek atacağım.
I like trees.
Burada arkadaşlar Amber çok büyük bir tehlike. Amber'ın bulunduğu lane'deki kardeşimize destek atmam lazım. Bu şekilde olduğu gibi. Niye bunlar böyle e, hırçın? Dememiz de paha biçilemez. Burada Amber çok ağır tehlike ya. Ulti almam lazım ki Amber'ın lane'ini kapatmam için ama alamadım daha henüz. Şimdi aldım. Tamam, süper. Şimdi bir sonraki seferde Amber'ın geldiği lane'i kapatacağım arkadaşlar. Güzel.
Şöyle orayı kapatıyorum. Ve oradan ona sektiriyorum. Ama bayılmamam lazım. Evet, bayılmadım. Amber içeride. Aha, A F K mısın dayı? He, adamsın lan reis. Kardeşim be. bir K yolunda da senin bir desteğini gördük ya. Adamsın, teşekkür ediyorum ya. Orada ölmemem lazım ya. Bak şimdi o ölmeseydim orada onu öldürecektim. Bir tur daha bizi çok ileri taşımış olacaktı. Yani her şeyin o kadar çok ince ayrıntısı ve önemi var ki anlatamam size. Tamam mük. Tamam tamam. Gadget'ımız kalmamış. Bot mu girdi lan? Dayı buradan gelebilirsin. Yaktı mı lan dayı bizi? Adam men. Anladılar ya onlar da. Oyuncuyu anlıyorlar arkadaşlar, oyuncular. Ay bu neymiş? Lan Zülfü. Ulan böyle bir oto atılmaz birader be. Gözüm kanadı be. Böyle bir oto atılmaz be dayı be. Amber abi diyorum ya. Her zaman için tehlikeli bir karakter ya. Tamam, Penny zaten A F K'ydı. Sana sıkıyor oradan dayı, görüyorsun. Tamam, bitti bu iş. Hocam be. Amber abi aşırı tehlikeli. Aşırı O P bir karakter ya. Bir anda böyle ne yapacağını hiç anlayamazsın. sekiz yüzde A F K kalmış be. Kardeşim benim be. Sağlık olsun, ne diyelim dayı. <laughs> Amber'a gene destek atacağım. Amber tarafına. De atamadım ki. Hani niye öyle öne gitti anlamadım ki ben. Ya Penny ya. Bayıldı mı Penny? Yok, bayılmadı. Ama Edgar tarafına, Amber tarafına destek atmam lazım benim. Attım da. Halı yemem lazım ve yedim. Abi Amber'a baksana, sıka sıka geliyor be. Vallahi billahi. Amber sıka sıka geliyor ha. Ama tamam dur. Maç birazcık tehlikeli, riskli. Ama e, bitmiş değil daha henüz. Güzel hasar çıkartıyoruz. Şuradan bir çalayım. Ya. Evet, Edgar Amber'ı sağ tarafta çok güzel tuttu da ben bir türlü destek atamadım oraya ya. Evet, ben birazcık şu anda e, kötü oynuyorum.
Gel. Bayılıyoruz. Bayıldık. Tarete bak tarete be. Taret bizi var ya yaktı yıktı resmen be. Yemin olsun. Parçaladı lan bizi taret. Ama henüz bitmiş değil. Güzel. Bunu öldür lan.
Obstruction. Returning to dark.
Alıyoruz mu? Alıyoruz mu? doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz ve babalar gibi yüz mü? yüz. Oğlum şu maçı nasıl kazandık? O kadar çok hırgür bir geçti ki bu maç, anlatamam ya. Şimdi gerçekten yenilmesi insana gerçekten koymuyor. Yani şu aşamada ben size onu söyleyeyim. Yenilmesi değil, tamamen beklemesi koyuyor bana ya. Ya bir maç arasından diğer maça geçişinde beş on dakika beklemek aşırı zor. <laughs> Cidden zor.
Güzel satıyorsun ha kardeşim.
Neyse bir sonraki maçta başlayalım.
Çok güzel satıyorsun.
Of, güzel bir komp geldi sonunda be. Böyle rahat, rahat bir şekilde alabileceğimiz bir kompa benziyor arkadaşlar. Gene şans faktörleri. Oğlum ben ortadaki çalıyı kim kırmış diyorum ya. Colt kırdı tabii ki. Kim kıracak?
Planting.
Şuradan bir tane çalı yiyeceğim. Hiç bekletmeyeceğim. Bayıldı mı? Bayıldı o. Onun kaçarı yok. Bir tane daha çalıydım. Çok hasar yiyorum ya. Ben bayıldım. Ali de bayıldı orada. Oo! Kardeşim bir vs üç attı be orada, görüyorsun. Benim koltuğu almam lazım ya. Koltuğu da alamıyorum ki. Ya oğlum ne oluyor lan? Patır kütür geliyorlar ha. Vallahi billahi araziyi de açtılar. Bir türlü şu anda lane'lerimizi alamadık. Tamam, aldık mı? Tamam, o bayıldı. Şöyle bir Tamam güzel, onu bayılttık. Bak kombinasyonlu olarak öldükleri zaman sıkıntı yaşıyoruz. Evet evet tamam tamam. Mid bizde, mid bizde. Mid bizde mi? Yok değil.
I like trees.
Ulan kaybetmeyelim şu maçı be. Vallahi bile kötü olur bak. Çok hırgür oynuyorlar. Heh. Zıpla dayı. Zıpla da görsün abilerin. Can basıyor. Aynen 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 mük. Temiz. Colt gelmiyor kardeşim. Okey. Anladılar olayı ve bıraktılar. İlginç bir savaş geçirdik. yedi yüz elli sekiz yüz arasında kupaları var. Şu anda kupamız kaç? Bir bakalım. dokuz yüz doksan dokuz.
I'm so overpowered about this.
Şimdi şu Rönesans tablosunu görüyorsunuz. Ee, Pinkman Ali şu anda bin oldu. dokuz yüz doksan sekiz, dokuz yüz doksan dokuz ve bin. Son maçımız arkadaşlar. Bunu bir K yapmadan bırakmak istemiyorum. Bir tane daha maça gireceğim. Risk alacağım. Amber, Byron, Nita. Kanka Amber ve Byron'a destek atacağım. <clears throat> Değişik bir komp attı arkadaşlar. Normalde Amber'ı görüyoruz. Byron'ı da görüyoruz. Ha dönüyor bu kardeşim. Kim o dönen? Reis. <laughs> Ya adamsın lan.
Nature.
Ali de var ya fütursuzca öldürüyor adam, dönüyor kardeşim, dur işte adam dönüyor yani. Sen gel dayı böyle. <laughs> Sen bu tarafa geç. Siz gelmeyin lan ayı. Rigby mi acaba ya? Bırak oğlum, Taret onu bayıltır orada ya. <laughs> Ay Amber. Hocam be. Kanka senden bir ulti alayım ben ya, dursana. <laughs> Tamam. Rigby olabilir arkadaşlar. Rigby genelde bizi bu şekilde takip ediyor. Son bir K savaşlarında. <laughs> Aa şeyde Nita da sattı kardeşim benim be. <laughs> Tamam bak. Şey e, Rigby hepsine uyum sağladı şu an. Rigby diyorum ama belki değildir, bilmiyorum. Yani underdog atıyor arkadaşlar. E, underdog attığı zaman bazen böyle satıyorlar. Bazen. Ben de mesela sekiz yüz dokuz yüz kupalarda savaş attığımda karşıma underdog atarsa satıyorum arkadaşlar. Yani bir maç kaybetmeleri yarım saatlerine bedel olur. O yüzden satıyorum. Ee, şimdi büyük bir ihtimal ya öyledir ya da biz... Aa, Rigby gelmiş ya. <laughs> Adam ben ya. The Hüseyin ve Rigby kardeşlerim benim be. Rigby gene krallığını yapmadı mı şu anda? Rigby adamsın reis, teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar toplamda bin beş kupaya ulaştırdık Sprout'u. Ee, Zülfü'nün yani Voynex'in bin dört, benim bin beş, Ali'nin de bin beş. Ben yanlış söyledim lan. bin altı. Aa sen de ben bin beşiz. Ha sen bin beş, Binden sonra beş kupa aldın. Doğru, ondan değil mi? Aramızda bir kupa fark vardı. Binden sonra sen bir tane eksik kalınca bu şekilde eşitlendi. Ekip arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Benim yanımda bu saate kadar benle birlikte oldukları için ikisine de şu anda kocaman kalp gönderiyorum. Şu anda beni de duyuyorlar zaten. Ee, izlediğiniz için de teşekkür ediyorum arkadaşlar. Sonraki videolardan haberdar olmak için kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Gerçekten tükenmiş durumdayız. Sizlerden bu videoya güzel bir like sayısı bekliyorum. Ee, olabildiğince bir K videolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım bu şekilde. Görüşürüz. Hoşça kalın ve bay bay.